İşkembeciden sanat galerisine. İyi akşamlar Vekil Harç Bey.
Karşılaşmalar insanı geliştirir. Herkes birbirine benzese, devletler de toplumlar da küçülür. Şu resimden bir şey anlıyor musun İlhan?
Yok. Ama meraklısı para ödüyor biliyorum.
Anlamadığın için kızıyor musun peki ressama? Bu resmi beğenenlere. Ne istiyorsun onu anlat.
Resimden anlamam ama ticaretten anlarım Vekil Harç Bey. Ticaret yürürse hayat yürür mesela. Çorba içersin, resim alırsın, çocuğunu okutursun, kenarda para biriktirirsin.
Yorma beni.
İskender üstüme geliyor.
Ben bir şey duymadım.
Sizin izniniz olmadan bunu yapamaz ama. Yanlış anlamayın Vekil Harç Bey ama bir şey yapıyorsa İskender sizden emir alır gibi yapıyor. Yani siz emrettiniz demiyorum.
Sana dahlimiz ve malumatımız yok dedim.
Ben de bunun için geldim. İskender'in yaptıkları hepimize zarar verecek. Bunu bilin istedim.
İşkillenerek, vehmederek konuşmayız biz. Senin haber vermene gerek yok İlhan. Lüzumluysa öğreniriz. İşine gücüne bak. Gidebilirsin.
Senden bu kadar kolay vazgeçeceklerini sanmıyorum İlhan.
Belli ki oyun büyük Gülay. Hep böyle oluyor. Biri büyüdü mü bası veriyorlar üstüne. Bunca sene çalışmışlığım var. Bir günde çizi veriyorlar adamın üstünü. Hem de kimin için? Sefilin teki için.
Belki gerçekten İskender'den haberleri yoktur. Doğru söylüyor olamaz mı yani?
Boş boş konuşma Gülay ha. Boş boş konuşma. Her şeyi biliyorlar. Bugüne kadar her şeyi bildikleri gibi. Herifi görsem böcek gibi bakıyordu bana.
Ne yapacaksın?
Hiçbir şey yapmayacağım. Geçer belki diye umacağım. Tetikte olmalıyız. Çok zor geçecek bu günler. Belki kokusu da çıkar.
Hoş geldin oğlum.
Afiyet olsun. İskender Akay'ın selamı var.
Bu ne?
Kuş yemi.
Ya Cihangir, ben sana her şeyden uzak dur diyorum. Sen gidip adamın paralarını toparlayıp getiriyorsun.
Baba bir şey yapmak zorundaydım. Böyle elimiz kolumuz bağlı oturamayız.
Bilmediğim bazı şeyler var Cihangir.
Anlat.
Bak sen kendi işine bak, ben de kendi işime bakayım. Bildiğim gibi, alıştığım gibi, bu işi bugüne kadar nasıl getirdiysem öyle.
Baba bu İskender gibi adamların dili değil. Korkmadığımızı, hatta istersek işleri nereye vardıracağımızı göstermemiz gerekiyor.
İskender'i sen bana mı anlatıyorsun ha? Ha? Ben biliyorum İskender'i. Etrafımda dolanırdı, elimi öperdi.
Maalesef geçti o günler.
Cihangir, İskender benim muhatabım değil. Tamam mı? Ya sen bu işi ne zannediyorsun? Çocuk oyunu mu sanıyorsun ha?
Daha açık konuşsana o zaman baba. Kim dedi çocuk oyunu diye?
Yukarısı var oğlum.
Gülay, sen karışma.
İskender yukarıdan emir almasa, destek almasa böyle bir şey yapamazdı demek istiyor baba.
Yeter ya! Yeter, ne konuşuyorsunuz siz? Gülay, sen konuşmayacaksın. Sen de ben ne diyorsam onu yapacaksın. Başka hamle istemiyorum.
Sinirle saçmalıyorsun İlhan Tepeli. Sen bu çocuğu yanında mı istiyorsun yoksa karşında mı? Ne oldu yani şimdi? Bağırdın, çağırdın. Düzeldi mi her şey?